Herkese merhabalar. iki bin on sekiz Forza'mız var bugün. Ee, kronik ayna problemimiz maalesef biraz da uzun süre kullanılmış bu şekilde. Şimdi ön kapağımızı aldık. Ee, gerisini uygun anahtarlarımızla sökeceğiz. Aşama aşama tarif etmeye çalışacağım. Ee, iyi seyirler. Sökümümüz devam ediyor. Söküm sıramız bu şekilde. bir, iki, üç, dört ve beş. Söktüğünüz parçaları yerlerine takmayı <laughs> unutmayın. Yoksa e, ses yapar. Devamı için ufak ufak partlar çekeceğim yine. Aynaların geçiş sistemi bu şekilde. Şu altta bir vidamız ve tam şu altta tutan bir vidamız var. Ama bunlar sert malzemeler, birbirinden ayırmak için plastik bisiklet levyesi kullanabilirsiniz. Zarar vermeden oturtacaksınız şu kanala. İttiğinizde tıkır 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 atmaya başlayacaktır zaten. Yine devam ediyoruz. Kolay bir işçilik değil. Deneyene kolay gelsin. Aynayı komple söktüğünüzde, e, normalde şunu da çıkartmanız gerekiyor. Ama aynayı üzerinden aldığınızda bu parçayı bunun içerisinden geçirip çıkarabiliyorsunuz. O yüzden kafa grenajını, e, oynamanıza hiç gerek yok. Direkt buradan işlem yapabilirsiniz. Evet, şimdi bu tarafı görüyorsunuz, sallanıyor. Bu tarafa C segmanı yerleştirdik. Canavar gibi oldu. Katlanmasında da bir problem yok. Katlansa da sallanmıyor. Açsak da sallanmıyor. Ama bu taraf C segmanımızı yerleştirdik. Yani doğru yoldayız. C segmanımızı bu araya yerleştireceğiz. Bunu takarken kafanıza gözünüze dikkat edin. Biraz gergin bir malzeme olacak. Ve şuradaki kabloyu ezmeden takıyoruz bunu. Bilginiz olsun. Böyle sağlıklı bir şekilde oturması lazım içerisine. Oturmazsa geri çıkar. En son böyle çıt ettiğinde yerine geçmiş oluyor. Bizim zaten bütün gerginliğimizi alacak olan da bu. Yani herhangi bir sistemle kesme, kesme biçme olmadan oturtturuyorsunuz. Evet, artık aynalarımız kaya gibi oldu. Katlanıp açılmasında da bir problem yok. Katlandığında da sallanmaz. Canavar gibi.